Hepinize merhabalar Munilerim. Bugün sizlerle birlikte DELİRENE kadar parkur yapıyorum'un part ikisini çekiyorum. Muhtemelen bugün de delireceğiz <laughs> sinirden. Kanalıma abone olduysanız ve videoma like attıysanız hadi videomuza geçelim. Şimdi buradan böyle bir yerden başlıyoruz. Burası biraz kolay gibi ama <laughs> kontrolü kaybettim. Bu arada Munilerim, size bir şey soracağım. Bu aralar böyle e, benim P K X'im donup duruyor. Bu sadece bende mi var yoksa sizde de oluyor mu? E, yani internette hiçbir sıkıntı yok. Yani internetim var. E, daha bitmedi yani. Ama her türlü yine e, donuyor yani. Hiçbir şekilde bu donma gitmiyor. Bana bir yardım edebilir misiniz? Bu konuda sizde de oluyor mu yani? Bir şuradan geçiyorum şu şekilde. Geçtim mi? Ha, oradan devam etmiyormuşuz ki. Burada derin, delirmelik bir şey yok şu anlık yani. Oradan geçmiyormuşuz. <laughs> Ben diyorum bunlar niye burada? Meğersem buradan geçecek. Bak az önce de dondu. Donduğu için geçemedim yani. Fark ettiniz. Şöyle. <laughs> Oraya düşme ya, neyse. Ben böyle her şeyi parkura çeviren bir insanım. Bu yüzden her şekilde böyle her yerden iki tane blok olsun hep üstünden hani geçerim bir şekilde yani atlaya zıplaya. Yani parkur yapmayı acayip seviyorum. Bir oyunda olsun, gerçek hayatta olsun. Acayip ben, beni sarıyor. Ama bu aralar yani uzun zamandır parkur yapmıyordum şu e, şey videosundan beri. DELİRENE kadar parkur yapıyorum videosundan beri. Çünkü o zaman parkurun ya parkur diye bir şeyin ismini duymaktan artık bıkmıştım artık. Bu yüzden o zamandır yani bir, bir yıl falan oldu yani.
Oh my God.
Bu yüzden bayağıdır oynamıyorum. Bayağı bir paslanmışım bu konuda. Bu parkur çok uzun süreceğe benziyor. Hepsini <laughs> bitirmeyeceğim. Bazı yerleri kese falan da bilirim. Yani delireceğim. Kısacası delireceğim. Delireceğim. Şu an buraları rahat rahat geçiyorum. Buralar kolay gibi bir tık. Şöyle hemencik zıplaya zıplaya geçiyorum buraları. Bunlar gerçekten kolay yani. Burası dışında buradan hemen atlayamadım. Az önceki yerler kolaydı bayağı. Şöyle geçelim.
Bak. Bu arada gece üçte P K X'e girdim videosu isterseniz yorumlara yazın veya video önerilerinizi. Ben bugün aslında iki tane daha video çektim. Ama ikisi de istediğim gibi olmadı. Bir tanesinde Battle Troll çekmiştim e, San'la beraber. Ama e, yani yemedi. Yemediği için onu da paylaşmadım. E, sonra günlük hayatımı şey yaptık San'la beraber yine. Ama o da çok güzel olmadı yani. Bu yüzden yani bugün şimdi bunun part ikisini çekmek istedim yani. Şuraya değmeden şöyle geçeyim. Heh. Hoppa. Okay. Ana aşağı düştüm. Benim bu parkurlarda en sevmediğim şeyler böyle aşağı düşünce başka bir yerde checkpoint almak. Bunu niye oradan alıyorsun? Ben o kadar geçtim hani almasan olmaz mı? Şu an az önce çok uzun sürecek dediğim yerlere geldim. Büyük ihtimal parkur hemen bitecek. Şöyle baktığımda. Okul nasıl gidiyor? <laughs> Sınavlar bitti. Kaç aldınız? Mesela o. Ee, birisi benden bir takipçim yani tek renk videosu istemiştim. Onu da sizce gerçekten P K X'de tek renk videosu olarak mı çekeyim? Yoksa e, P K X'de işte tek renk pet takas videosu olarak mı çekeyim? Size soruyorum. E, yani cevaplar gelirse o videoda yakında gelir yani. Sonuçta yaz geldi artık. Bol bol video çekebileceğim. Yani shorts videosu atıyordum. Çok uzun video atmıyordum bu aralar. Yani çünkü sınav haftası falan filan var. Çalışmam lazım. Bazı sınavlarım acayip düşmüştü zaten. İkinci dönem ilk sınavlarında. Bu yüzden hiç yani doğru düzgün video atamamıştım. Ama inşallah artık atabileceğim yani. Geçelim. İçimden geçti şu şey, mor şey. Bak. Şuradan gideceğiz şimdi. Bak. Çok kolay ya buralar şu an. Delireceğimi düşünmüyorum. Yani siz şu an e, hiçbir şey görmüyorsunuz. Biliyor musunuz yani? Yok yok hiçbir şey yok yani şu an. Yok gerçekten yok. Yani ı-ı. Görmüyorsunuz. Anlaştık biz yani. Şu an yok bir şeyler. Böyle geçelim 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 geçelim. Çok kolay buralar yani. <laughs> Şuraları hemen böyle geçiyorum. Çünkü dediğim gibi az önce de düşmek oradan en nefret ettiğim şeylerden biri. Yani düşmeye okeyim. Ama oradan niye checkpoint alıyorsun yani? Alma checkpoint. Düş ama alma yani. İstediğin yere düşebilirsin ama oradan checkpoint alma. <laughs> Yani. Bakın altı dakika olmuş. Büyük ihtimal altı dakika sürer yani. Ee, şey parkur. Uzun süreceğini düşünmüyorum. Çok. Hoppa, tamam. Buraya kadar şey yaptık. Hoppa, geçiyorum. Geçiyorum. Allah. Şöyle şöyle. Bu arada en sonki short videomu da izlerseniz çok sevinirim. Çok çok <laughs> aman konuşamıyorum bakın size ya. O kadar çok emek verdim ki ben o short'uma, fakat e, yani kimse şey yapmamış. Yani sadece yüz kişi falan görüntülenme almış. Ben de çok sinir oldum. Ben o kadar uğraştım yani. E, hiç uğraşmadığım bir videoya e, bayağı bir like gelebiliyor. E, konusu güzel olduğu için. Ama mesela bu sefer fake collab yaptım. Yine de hiç beğenilmemiş yani. Biraz sinir oldum. <clears throat> Bu video e, eskisi gibi bir çığlık içermedi. E, o konuda şu an içeriyor ama. Şu an içeriyor ya. Bıktım düşmekten. Artık parkur yapmaktan bıktım. Bıktım. Düşmesen ben şu an belki de o parkuru bitirmiştim ya. Biliyor musun? Sırf sen düştüğün için şu an bu stresleri yaşıyorum, biliyor musun sen? Bak karşıdaydım ben. Şimdi oraya nasıl geri gideceğim ben? Hiç soruyor musun kendine? Bak yine oyun dondu. Yine oyun dondu. Hareket ettiremiyorum şu an. Şu an oldu. Buradan geçelim. Minik çaplı bir, çok da olmasa da bir sinir krizi geçirdikten sonra devam edebiliriz videomuza yani. Bunlar çok konuş, konuşulacak yani şeyler değil şimdi burada. Yok yok.
Ama isterseniz belki e, bu sefer Betül inanır. Tekrar böyle bir troll videosu çekebilirim. Tabii benim şu an dediğim gibi çektiğim hiç olmamıştı. O yüzden yayınlamayı da düşünmüyorum. Ama tekrar çekersem belki inanırsa güzel olabilir. Yani mesela e, şey inanıp gerçekten petlerimi aldı. E, bana geri verecek şeyden korumak için petlerimi. Ama mesela e, çabuk inandı. Sonra da e, mesaj attım işte, e, onun işi vardı. E, kapatmış sonra oyunu. İşte e, nasıl diyeyim? Betül dedim bu şakaydı. Tahmin etmiştim zaten. <laughs> Tahmin ettiysen niye aldın? Ama yani petlerim var. Şöyle gidiyorum. Gündüz gece. Hoppa. Bitirdim. <laughs> dokuz dakika daha bitirdim. Görüşmek üzere Night'lerim. Night yani Mooney'lerim. <laughs> Eskiden Night diyordum. I'm just a girl. Görüşürüz Mooney'lerim. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup videoma like attıysanız görüşmek üzere. Gel gel gel.